Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün markası Ören Bayan olan çok güzel bir yazmam var. Kalitesi de çok güzel bu markanın. Üzerine oyalı markası Suni İpek iplerimi kullanarak yine güzel yapılış olarak da kolay bir model anlatmaya çalışacağım. Kanalıma abone olmadan izliyorsanız abonelik ücretsizdir. Abone olup yandaki zil sesinden üsttekini tüm olarak aktif ederseniz paylaştığım modellerimi kaçırmadan izlemiş olursunuz. Bana destek verirseniz çok sevinirim. Destekleyenlere de teşekkür ediyorum ve hemen bugünkü modelimin yapılışına geçiyorum. Şimdi model olarak ara modelim bu şekilde sinek kanatlarından oluşacak. Şimdi arasına yedi tane zürafa yaptım. Bir tanesini bırakacağım. Sekizincisinden şöyle bir yuva oluşturacağım ve bu yuvamın içinden geriye geliyorum. Dibe doğru iyice ipimi çekip çekiyorum. Şimdi buraya yine ara modelde olduğu gibi sinek kanadı yapıyorum. Bir pırpırımı yaptım. İçinden yukarıya düğümümü atıp ucuna pırpır yaptım. Tekrar buradan aşağı yuvamın içine ipimi alıyorum. Yine indiğim ipin içinden yukarıya çıktım. Gördüğünüz gibi ara modelle aynı yaprağı uygulayacağım. Bunun içinde ara modellerimde gördüğünüz gibi aralarına iki zürafa var. Yaprağı yaptıktan sonra ara modelde geçeceğim. Diğer tarafta indiğim ipimin üzerine düğümleyip ucuna pırpır yapıyorum. Bir tane daha yapıyorum yukarı. dört beş pırpırlı sinek kanadı yapmış oluyorum. Beşinciyi yaptım.
Şöyle buraya iki tane pırpır yapacağım. İki tane pırpırımı yaptım ve daha sonra alttaki zürafaya batarak üç, altı, yedi zürafa yapıyorum arasında. Alt zürafalarımda iki kez doluyorum. beş, altı ve yediyi yapıyoruz. Sekizincisinden geri gelip içine şöyle orta büyüklükte bir pırpır yapıyorum. Ortasından düğüm atıp yaprakta yaptığım gibi ucuna bir tane küçük pırpır, aşağıya zürafanın içine şöyle bol bir şekilde ipimi indirip ara model oluşturuyorum. Buradan sonra önündeki zürafaya batıyorum. Yanına bir tane daha zürafa yapıp üçüncü zürafada da aynı işlemi uyguluyoruz. Hemen burada motifime başlıyorum. Aynı işlemlerle devam edeceğim için motifime geçiyorum. Şöyle yazmamın altını oluşturduktan sonra kullanacağım ipimi taktım. İki tane pırpırım vardı. Bu iki tane küçük pırpırın içerisinden karşılıklı tutturarak ipin ucunu da arasına alıyorum. Bir tane yuva oluşturuyorum. Bu yuvamın içine önce bir tane düğüm atıyorum ve pırpırlar yapıyorum orta büyüklükte. beş pırpır oldu.
sekiz, dokuz, toplamda on bir tane pırpır yapıyoruz. Bütün pırpırlarımı yaptım. Son yaptığımın üzerine şöyle yukarıya çıkardım ipimi. Yanındaki pırpırın üzerine geçerek şöyle bir zürafa oluşturdum. Tam zürafanın orta kısmından geri geldim. Yanındaki diğer zürafaya, pırpıra pardon, şöyle ipimi indirdim. Yanındakine geçtim. Yine zürafamı oluşturup ortasından düğümümü attım. Diğerine şu biraz bol olarak indiriyorum. Başa kadar bu şekilde geleceğim.
Ve son zürafanın içine bu şekilde ipimi indirdim. Hemen ipimin üzerine düğümlüyorum. Şöyle parmağımın ucuyla düğüm atıp aşağıya indirdim, pekiştirip çıkmasın diye. Tekrar aynı şekilde şuradaki indirdiğim yere üzerine gelecek şekilde düğümledim. Diğerine de aynı şekilde üzerlerine büyük olacak şekilde düğümlüyoruz. Sonuncusuna da yapıyorum ve kesiyorum. Şimdi sarı renk ipimi kullanacağım. Hemen şurada yaprağımın altındaki zürafaya batıyorum. Zürafa yaptığım ilk sıradan şöyle düğümümü atıp orta büyüklüklerde pırpırlar yapacağım. Hemen pırpırlarımıza devam ediyoruz. Bir tane daha yapıyorum. Dört tane ile tamamlıyorum. İplerimin ucunu kesiyorum. Şöyle tırnağımla da bastırarak modelimi de tamamlamış oldum. Kolay ve güzel modellerden bir tanesini daha hazırlamış olduk. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni butonuna basarak destekte bulunursanız çok sevinirim. Destek veren herkese teşekkür ediyor. Bir sonraki yepyeni bir videoda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.